Kutsal kitaba göre insanın duygularının, tutkularının ve düşüncelerinin merkezi olan kalp, dilimizde aynı zamanda yürek olarak da geçer. Kalp, sevinç, yas, keder, acı, sevgi, cesaret ve korku gibi değişik duygular hissedebilir. Düşüncenin merkezi olarak görülen kalp, iyi ve kötüyü ayırt edebilir, sezgi ve anlayış sahibi olabilir. Kötü yola sapabilen, anlayışsız olabilen ve kolayca gurura kapılabilen kalp, aynı zamanda her şeyden daha aldatıcıdır. Kutsal kitap, Firavun örneğinde görüldüğü gibi kalbin sertleşebileceğini de bildirir. Kutsal kitaba göre kirli ve inatçı olan yüreğin Tanrı'nın isteğini yerine getirebilmesi için değişmesi ve yenilenmesi gerekir. İman kalpte gerçekleşir. Temiz bir yürekle Rab'be yaklaşmak onu hoşnut kılar. Rab'den başka kimsenin temizleyemeyeceği yürek insanın düşünce yapısını oluşturur.